Ben ağlayarak, bağırarak amacımı bildirmek istemiyorum. Çünkü bu hiçbir şey yapmayacak. En çok yapacağı şey, aa bu kız deli diyecekler. Ben gerçekten sakin bir şekilde anlatmak istiyorum. Ben babamın evine gitmek istemiyorum. Ben orada alkole alıştım. Ben orada her şeye, yaptığım her kötü şeye alıştım. on yaşında bir alkolik kızı düşünebiliyor musunuz? Bence <laughs> düşünemiyorsunuz. Ben şu anda on dört yaşındayım hala. Oradaki alışkanlıklarımı unutmaya çalışıyorum. Akıl hastanesine gittim kendimi öldürmeye çalıştığım için. Benim midemi yıkadılar. Midemi yıkadılar. Evet. Neden kendimi öldürmeye çalıştım? İlaç, ilaç ala ala kendimi öldürmeye çalışıyordum. Ben mutlu olsaydım bunları yapar mıydım? Hayatımda kötü bir şey olmasaydı ben bunu yapar mıydım? Hayır. O yüzden lütfen sizden rica ediyorum. Ne olur. Beni babama geri götürmeyin çünkü ben bunu hak etmiyorum bir kere. Hak etmiyorum. <laughs> Bence kimse o adamla yaşamayı hiçbir şekilde, ne kadar kötü bir insan olsalar da hak etmiyorlar. Ben alkole alıştım o adam yüzünden. Ben okula sarhoş gidiyordum. Kafam güzel gidiyordum. Kollarım kanaya kanaya gidiyordum kesmekten. Ve babam bunların hiçbirini bile görmedi. Eğer gerçekten iyi bir baba olsaydı bunu fark etmez miydi? Bence fark ederdi. Hiçbir şey fark etmedi. Fark ettiği zaman da hiçbir şey yapmadı. Yardıma ihtiyacım olduğunu hiçbir şekilde söylemedi. İyi bir baba olsaydı fark ederdi. Ve yardım ederdi bana ama etmedi. Onun karşısına beni dövdü.